Gençler merhabalar. İlk 1000 derece sorularında bir fonksiyonlarda eşitsizlik sorusuyla birlikteyiz. Soru tamamen bana ait arkadaşlar. Kendi sorum. Evet. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Kazanımı çok güzel bir soru. Güzel takip etmenizi istiyorum. Birebir ve örten olan f fonksiyonu x eksenini m virgül 0 ve y eksenini 0'a n noktalarında kesiyor. Eşitsizliğinin çözüm kümesi eksi 1'e 2 olduğuna göre m çarpı n kaç olabilir arkadaşlar? Şimdi ya da m çarpı n'nin alacağı kaç değer vardır ya da bu değerlerin toplamı kaçtır arkadaşlar? Yani biz olası alternatifleri tespit etmeye çalışacağız. Şimdi f fonksiyonu bakın x eksenini m virgül 0'da kesiyor. Şimdi bu durumda arkadaşlar fx eksi 2 bu fonksiyonun 2 birim sağa ötelenmiş halidir. Burada hemfikiriz. O zaman buradan gelen kökümüz m artı 2 olmalıdır. X eksi 2 çünkü şöyle düşünün. Bir fonksiyon x eksenini m noktasında kesiyorsa arkadaşlar siz f x eksi 2'yi çizerseniz şu m 2 birim yani sağa ötelenmiş, yani x eksenini m artı 2 noktasında kesmiştir. Yani kökümüz m artı 2'dir. Amacımız kökleri bulup eşitsizlik tablosunda dizmek arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun tersinde 3x değeri. Şimdi arkadaşlar zaten zor olan yer burası. Burayı anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bir tane fonksiyonumuz olsun. Ve bu fonksiyonumuz bakın şöyle parabolik bir fonksiyon düşünelim. Burası arkadaşlar işte 1'e kaç olsun? 3 olsun diyelim. Bu fx parabolü. Şimdi arkadaşlar f 3x parabolünün köklerini bulmak istersek bakın x kaçla çarpılmış? 3 ile. O zaman siz de kökleri 3'e böleceksiniz. Tersten gideceksiniz yani. Bu durumda kökümüz arkadaşlar yeni parabol 3 kat daralacaktır. Türkçesi bu aslında. Şöyle bir kök 1 bölü 3, diğer kök 3 bölü 3'ten 1 olacak ve şöyle bir parabol elde edeceğiz arkadaşlar. Hocam bu fx bölü 3 deseydin ne olurdu? Bu defa arkadaşlar böldüğü için siz tam tersini yapıp kökleri bu defa 3 ile çarpacaktınız. Yani 1'e 3 olan kökler 3'e 9 olacaktı arkadaşlar. Yani yeni köklerimiz 3 ve 9 olacak. Ve arkadaşlar fonksiyonun şeklinde sadece bir genişleme olacaktır. Dikkat ederseniz bu defa 3 katını alıyoruz. Nerede? X ekseninde. Çünkü f3x dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle f2 diyelim ki 1 olsun. Bu nasıl bir fonksiyon olur? Dikkat edin, hemen şunu göstermek istiyorum. Bakın şöyle 2'nin 1'e gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi bunları yer değiştirirsek neyini buluruz? Tabii ki tersini buluruz. Yani f'in tersinde 1 nedir? 2'dir arkadaşlar. Yani fonksiyonun tersinde içeride olan değer y değeridir. Yani bakın tersinde 3x yazmışım. Yani bu durumda fonksiyon arkadaşlar y ekseninde bakın 3 ile çarpıldığı için bu defa ne diyeceğiz? 3 kat daralmıştır diyeceğiz. Adam size bunu sormaya çalışıyor. Bu adam da benim arkadaşlar. Yani y eksenini bakın 0'a n noktasında kesiyordu. Bu durumda 3 ile çarparsak o zaman biz 3 kat daraltacağız ve kökümüzü n bölü 3 olarak bulmuş olacağız. O zaman iki kökümüzü de bulduk arkadaşlar. Birinde m artı 2, diğerinde ise n bölü 3. Hangisi büyük? Nereden bilelim arkadaşlar? Müneccim değiliz. Bu yüzden yapacağımız hareket bunları eşitsizlik tablosunda iki ihtimalli yerleştirmektir. Birinci durum arkadaşlar n bölü 3'ü küçük alalım. İşte m artı 2'yi büyük olan kök alalım. Bu durumda arkadaşlar dikkat ederseniz bu eşitsizliğin çözüm kümesine ne yazmışım? Eksi 1'e 2. Yani burası eksi 1, burası 2 olmalıdır arkadaşlar. Şurası küçük eşittir olacak. Onu düzeltelim arkadaşlar. Evet. Yani bu durumda n bölü 3'ün eksi 1 olması için n'in eksi 3, m artı 2'nin 0 olması için m'in arkadaşlar eksi 2 olması gerekir. Pardon, burası 2 olacaktı. Şöyle bir daha gösterelim. Orası eksi 1'e 2 idi. Evet. Bu durumda m'in de 0 olması lazım. Bizden neyi soruyor? M çarpı n. Bakın buradan bir 0 gelir arkadaşlar. Şimdi diğer ihtimal nedir? Bu defa m artı 2 küçük köktür. N bölü 3 de büyük köktür. Bu defa m artı 2'nin eksi 1'e, n bölü 3'ün ise 2'ye eşit olması gerekir. M artı 2 eksi 1'e eşitledim. M buradan eksi 3 yaptı. N bölü 3'ü 2'ye eşitledim. N buradan 6 yaptı. Çarpım eksi 18 yaptı arkadaşlar. Böylece m çarpı n değeri kaç olabilir? Tabii ki 0 da olabilir. Eksi 18 de olabilir arkadaşlar.
Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur arkadaşlar. Sizler soruyu nasıl buldunuz? Umarım sizlerin de arkadaşlar ufkunu genişletecek faydalı bir soru olmuştur. Daha sonraki ilk 1000 derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.